Hepinize merhabalar. Doğru Adres kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Akif. Bugün yine sizlerin ilgisini çekecek bir video daha karşınızdayım. Kanalıma destek olmak için videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi eğlenceler. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bir bisikletin iç patlak lastiği nasıl tamir edilir onu göstereceğiz. Hadi geçelim. Öncelikle tekerimizi söküp içinden iç lastiğimizi çıkarıyoruz. Lastiğimizi şişiriyoruz ve ardından su testine tabi tutuyoruz. Şimdi şöyle şu şekilde çeviriyoruz
Akif ben çevireyim mi?
ve patlak yeri bulacağız.
Akif ben çevireyim.
Baloncuk çıkması gerekiyor.
Acaba
Evet, işte burada bir patlak yer tespit ettim. Şuradan baloncuklar çıkıyor. Yamamızın iyi yapışması için tekerimizi kurulayıp ondan sonra da zımpara işlemine geçiyoruz. Hafif hafif zımparalıyoruz. Ben bu şekilde hazır yama kullanıyorum. Zımparaladığımız bu yere yapıştırıcı sürüp 15 veya 20 dakika bekliyoruz. Yapıştırıcı aşamasında büyüklerimizden, ebeveynlerimizden yardım isteyebiliriz. Yapıştırıcıyı sürdüğümüz yamayı ve iç lastiği 15 ila 20 dakikalık kurumaya bırakıyoruz. Kuruyan yamamızı iç lastiğimize yapıştırıyoruz. Şu şekilde. Yamamızın iyice iç lastiğe yapışmasını sağlıyoruz ve ardından üzerine herhangi bir ağırlık koyuyoruz. Ben bunu koymak istedim, çekiç, ama siz başka bir ağırlık da koyabilirsiniz. Orası size kalmış. Bunu bu şekilde koyuyorum. Sabit kalması da çok önemli. Evet, şimdi de bunu bir 10 dakika bekletiyoruz ve ardından yamamız hazır. Evet, şimdi de iç lastiğimizi şu şekilde sibop deliğinden başlayarak etrafına şu şekilde sarıyoruz.
Ve evet, şimdi de tekeri takmadan önceki son aşamamız dış lastiğimizi tekerleğimize takmak oluyor. Şimdi dış lastiğimizi tekerleğimize takalım. Lastiğimizi yerleştirdik. Şimdi de şişirme aşamasına geçebiliriz. Şimdi tekerimizi şişirdik. Hemen ardından böyle yerine tam oturacağı şekilde oturtuyoruz. Şuradan tutarak burayı sıkılaşana kadar çeviriyoruz. İyice sıkılaştı ve ardından burayı çevirip kilitledikten sonra da tekerimiz hazır. Şimdi sibop kapağımızı da takıp test sürüşümüzü yapalım. İyice sıkılaştı. Test sürüşümüzü yapalım. Evet, bu video böyleydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi eğlenceler. Bay bay.